Depremin vurduğu illerden yaralıların tahliyesi sürüyor. Sağlık Bakanlığı'na ait ambulans uçakları görevde. NTV ekibinden Öykü Tüccar ve kameraman Yasin Gündoğdu o tahliyelerden birini görüntüledi.
Biz şu anda Ankara'da Genel Havacılık Terminali'nin Altınoğlu apronundayız. Biraz sonra Adana'ya doğru buradan yola çıkacağız. Saatlerimiz 1.40'ı gösteriyor. Yaklaşık 10 dakika içerisinde Ankara'dan kalkarak Adana'ya 4 yaralıyı almaya gideceğiz. Ankara'dan havalandık. Şu anda Adana'ya doğru yoldayız. Yaklaşık 45 dakika sonra Adana'da olacağız. Bu ambulans uçak 4 yoğun bakım ünitesi gibi adeta. Sağlık çalışanları da bütün hazırlıklarını yapmış durumda. Uçakta 2 pilot, 4 de sağlık çalışanı bulunuyor. Onlar da Adana'dan alacağımız yaralılar için şu anda planlamalarını yapıyorlar.
99 depreminde ben enkazdan hasta yaralı çıkartmıştım. Bu deprem bugüne kadar yaşanan depremlerin yani hiçbirisine benzemiyor gerçekten.
Adana'ya indik. Şu anda Şakirpaşa Havalimanı'ndayız. Kapılar açıldı. Hemen aşağı iniyoruz biz de acele bir şekilde. Adana Şehir Hastanesi'nden gelen 4 yaralı şu anda burada.
Ailem Kahramanmaraş'talar. Çok şükür hayattalar. Acı kayıplarımız var maalesef. Biz güçlü olmasak zaten bir şey yapamayız şu durumda.
Biz buraya gelirken 3 erişkin bir bebek hasta taşıyacağımız bilgisi vardı. Ancak bebek hasta ile ilgili son dakikada bir değişiklik oldu. Doktoru farklı bir yol izlenmesine karar verdi. Ambulans uçakta ancak 4 kişilik yer olduğu için hemen Adana Şehir Hastanesi'nden başka bir erişkin hasta buraya sevk edildi. Şimdi onu alıp yola çıkacağız. Ankara'ya yolculuğumuz başladı. Hasta yaralılarımız sedyelere yerleştirildi. Şu anda sağlık ekipleri de yol boyunca hastaların sağlık kontrollerine devam ediyorlar.
3 depremzedemiz var. Bir yoğun bakım hastamız var. Ankara'da Bilkent Şehir Hastanesi, Etlik Şehir Hastanesi ve Hacettepe Üniversitesi hastanelerine sevk edilecekler.
Yaklaşık 3 saat süren yolculuğun ardından yeniden Ankara'dayız. Karayoluyla gitmiş olsaydık bu yol 12 saat sürecekti. Bizi yine Ankara'da havalimanında ambulanslar karşıladı. Şimdi hasta yaralılar tek tek bu ambulanslara kaldırılacak ve ardından da tedavi görecekleri hastanelere götürülecekler.